Arkadaşlar e, bir kızcağız evleniyormuş. Çok üzülüyorum onun için. Ayol dedim kızım. Bir erkekte ömür mü geçer?
Gel gel.
O da diyor aşığım abla diyor, aşığım. Bir hayat ömür onunla geçer diyor. Vallahi çok şanslı damat bey bu kızını çok seviyor.
Nein.
Bir dakika nine nine da.
Nein.
Şunlara da birer koca lazım gel.
Buna.
Buna bak tanıtıyorum buna bir kur.
Koca lazım. O benim kızım da.
Aa, aa.
Öne. Önemli.
Anası mısın sen?
Evet.
Lan böyle anayı ben bile alırım. Ananın güzelliğine bak, gençliğine bak. Ay boşuna dememiş anasına bak kızını al diye. Bu bekar kızlar gelin sıraya gelin, kim istiyor koca gel. Sizi Kürt koca bulacağım.
Sıraya. Sıraya geçin kızlar.
Gel. Gel.
Kızlar sıraya gelin.
Bak.
Aha bu da var.
Buna, buna bir kurmançı koca.
Buna da.
Ne diyorum? Vara vara kurmançı. Es kurbanına. Kültür kültür Kürt erkekleri neredesiniz? Şu kıza bir kurmançı koca arıyoruz. Ama zengin olsun diyorum.
Evet.
Zengin olsun.
Evet. Evet.
Muhabbet bağına girdim bu gece.
Girdim bu gece.
Açılmış erkekler gördüm bu gece.
Bu gece.
Hadi bacım. Vuslatın çağına erdim bu gece.
Satın şarkıma. Bu gece.
Muhabbet doyulmaz bir pınar. Hep beraber ararım, ararım, ararım her yerde.
Nım. Ararım. Ararım seni her yerde.
Sorarım ıssız gecelerde sevgilimler.
Sorarım ıssız gecelerde. Sevgilim nerede?
Türkiye'den Almanya'ya kocaman kocaman öpücükler. Fethiye'den Almanya'ya. Ich liebe dich diyorum.
<laughs>